Hey yo hey yo hey yo, selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Benzinimizi de aldık, yolumuza çıktık. Evet, son videodan beri tekrardan biraz video işlerini aksatmış bulunmaktayız. Ya tabii şimdi bunun sebepleri var. Sebep herkeste abi. Biliyorsun bahane göt gibidir. Herkeste bulunur. İşler biraz yavaş. Türkiye'de her sektörde olduğu gibi aşağı yukarı bizim de işlerimiz biraz yavaş. Biraz o can sıkıyor. Açılacak gibi ama inşallah bakalım. Yani beklemekten başka yapacak bir şey de bize kalmıyor işin aslı. Yani kafamız dolu diyelim. Onun dışında ekstrem bir sebebi yok. Şimdi bugün nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Şuradan bir çıkalım bakalım. Kafamıza göre gideriz. Olmadı bir Karşıyaka tarafına doğru süreriz. Bu videoda ne konuşacağız? Bu videoda arkadaşlar biliyorsunuz bundan önce yayınladığım bir video vardı. M C kulüplerle alakalı konuştuğum. Yani daha doğrusu herkesin internette bulabileceği yazılı olan konuları hani birebir de böyle anlatma gibi diyebilirsiniz. Öyle bir video yapmıştım. Şimdi önce YouTube kısmından başlayayım. Çünkü YouTube kısmı kısa zaten. YouTube'da bununla alakalı bir tane saçma bir yorum aldım. Onu da zaten cevabını verdim ama hani ben kime sorsam, kime danışsam çok fazla muhatap olmamam tavsiye edildi diyelim. E kanka onunla muhatap olma, bununla muhatap olma. Kimle muhatap olacağız biz? Yani adam sonuçta o videoyu bir şekilde izlemiş. Bir şekilde bir yorum yapıyor. Beğen ya da beğenme ayrı hikaye. Tabii birkaç tane polemikten sonra şimdi o bir yorum yazmış, ben ona cevap verdim. Tekrar bir cevap derken saçma sapan bir noktaya geldi iş. İddialaşmaya geldi. Dolayısıyla ben de ne yaptım? Hem kendisini hem yorumunu kanaldan engelledim. Bitti gitti. Onun dışında bir yorum daha gelmişti. YouTube sayfasından bahsediyorum. Çünkü o videodan bir kesit almıştım. Onu Instagram'a koymuştum. O patladı yani, öyle söyleyeyim. Saçma sapan yorumlar geldi. Birazdan oraya geçeceğiz. Orası daha uzun, orası daha eğlenceli. <laughs> Ya var ya, nasıl bir milletiz biz ya. Şimdi arkadaşlar bir tane daha bir yorum gelmişti YouTube'a. O e, kulüpçülüğü bilen birisi ama yazdığı yorum çok fazla kulüplerin, yani Türkiye'deki M C kulüplerin iç işleriyle alakalı olduğu için onun yorumunu da silmek zorunda kaldım. Bence o konu zaten beni aşan bir konu da, bence onu da aşan bir konu olabilir. O yüzden hem kendimi hem kanalı korumak adına o yorumu da sildim. YouTube'da yorumun silmenin şöyle bir güzelliği oluyor. Yorumu siliyorsun ya. <laughs> Sadece kendisi görebiliyor yorumu. <laughs> Onun dışında ne ben görebiliyorum ne takipçiler görebiliyor, kimse göremiyor. Öyle bir güzelliği var. O zannediyor ki bak işte benim <laughs> yorumuma cevap veremedi falan zannediyor. Halbuki yorumu uçtu gitti, onun haberi yok. Instagram'da da var aynı özellik. Oraya da geleceğim. Şimdi Instagram kitlesi birader. Yani kitle deyince de böyle kötü bir şeymiş gibi oluyor ama hani hakikaten Instagram e, yorum camiası diyeyim. <laughs> Çok değişik. Yani ne gibi değişikliği var?
Eyvallah. Ne gibi değişikliği var kanka? Şimdi orada çok hızlı tükettiğin için bir içeriği. Şimdi YouTube'da ben video yüklüyorum on beş dakika, yirmi dakika, on dakika veya neyse. Adam beni seviyorsa veya önüne düştüysem, muhabbete boşuna gidiyorsa dinlemeye devam ediyor. Hani ekstra yorum yapmaya ihtiyaç duymuyor. Atıyorum otuzuncu saniyede sıkıldı, kapatıp git, gidiyor. Yani o kadar. Kapattı ve gitti. Ya olması gereken bence bu. Çünkü şöyle bir konu var. Ya abi YouTube'daki bütün içerikler sana uygun olamaz ki. Benim de beğenmediğim bir şeyler var. Geçiyorum gidiyorum. Yani, yani ne anlatıyor bu deyip kapattım, çok oluyor. Sen de öyle yapabilirsin ama ben adamın kanalına
Ulan amına kodum senin var ya videolarında.
diye yorum yazmıyorum yani. <laughs> Anladın mı? Ya gerek yok buna birader. Bırak isteyen istediğini yapsın. Instagram çok acayip bir nokta. Aklıma gel geldikçe anlatacağım. Birisi demiş ki şimdi ben anlatıyorum ya işte ne zaman Engrant olacağım, ne zaman prospect olacağım diye geçtiğimiz videoda o kısmı alıp koydum. Bu ve bunun gibi boş muhabbetler için kanalına abone olalım değil mi kanka yazmış mesela. Ya oğlum ya sevmemiş olabilirsin. Doğrudur. Sana hitap etmiyor olabilir. Doğrudur. Buna çok güzel bir cevabım var zaten. Ya sen yap. Sen yap, motosiklet kullanıyorsan al bir tane kask, bir tane kamera. Yap kardeşim. İnsanlar da desin ki vay be bu iş böyle yapılıyormuş desinler yani. Ama maalesef bizim insanlarımız kötünü devirdiği yerden konuşmayı çok sever. Hiçbir bok yapmaz ama bir şeyler yapmaya çalışanı da devamlı aşağı çeker. Ya abi bu hakikaten gerek yok. Mesela başka bir yorumdan bahsedeyim. Bir tane abla geldi. Ya büyük ihtimalle fake hesap zaten. <laughs> Ya diyor ki M C kulüpte kadın yok ya. Ya işte geylik meylik falan. Ya abla senin sıkıntın ne ya? Ya senin geylikle alakalı bir travman mı var? Anlayamadım yani. Hani birisiyle, birisinden çok hoşlandın. Çok sevdin onu, tanıştın. Gay mi çıktı yani? Ya ben anlayamadım abi. Yani bilinçaltınızda ne var? Ne yatıyor? Çözemedim. Instagram'daki yorumlar çok çok daha acayip. Aklıma geldikçe bahsedeceğim dediğim gibi. Bir tanesini, bir tanesini hatta zaten normal e, video çekerek cevap verdim. Ya işte diyor ki Sons of Anarchy izleyeyim de gideyim de bir tane M C kulüp kurayım. Tamam. İşte Engratlara, prospektlere köpek çekeyim. Ya kardeşim o işler öyle basit mi ya? Konunun ciddiyetinin farkında değilsin ama yani bu konuyla alakalı bir şeyler bilen insanların da yorumlarını dinlemiyorsun. Sıkıntı orada. Ya anlatıyorum sana da. Yani birisi yazmış işte çaporcular çok kasıntı bilmem ne. Yok abi değiliz. Yok öyle bir şey ya. Değiliz birader. Bak adam yanımdan geçti böyle yaptı. Verdim selamımı yani. Birisi bize selam verince tabii ki konuşuyoruz ediyoruz. Biz Topluca bir yere gittiğimiz zaman insanlar bazen başımıza geliyor. Motorların başına geliyorlar. Benzinliklerde orada burada. Güzelmiş, nereye yolculuk bilmem ne konuşuyoruz yani. <laughs> Ben anlamadım ki oğlum. Sen şimdi <laughs> gibi gidip adamın canını sıkacak bir şey söylersen, yani bunun motorculukla alakası yok zaten. Sana herkes o tepkiyi verir. Ya bunda bir sıkıntı yok ki. <laughs> Ya, <laughs> ya çok enteresan. Harbiden enteresan ya. Ya daha neler neler var aklıma gelmiyor. Abi bak ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada ben tavsiyede bulunduğum her şeyi de yapıyorum bu arada. Ben size söyleyeyim. Bir yapmışlığım var yani. Hala kimisini de yapmaya devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, insanların yaptıkları işlere saygı duymak zorundayız. Saygı duymak zorundayız. Beğen, beğenirsin, beğenmezsin. Bak ben bambaşka bir hikayeden bahsediyorum. Tabii ki beğenmeyebilirsin abi. Yani bu şöyle bir şey. Yani herkes senin yaptığın işi beğenmek zorunda değil. Burada plastik bir patladı, ne oldu? Bak bu izleme trafiği kanka. Bu başka hiçbir şey değil bak. Yani herkes senin yaptığın işe tabii ki beğenmeyecek. Ya öyle bir dünya mı var yani? Zaten çeşitlilik orada başlıyor. Ama insanları dibe çekmeye, insanları tahrik etmeye çalışmayın. Bak tekrar söylüyorum. Gerçekten tahrik etmeyin. Beni boş ver abi, ben kendi başına bu işi yapmaya çalışan, hobi olarak yapmaya çalışan, herhangi bir maddi beklentisi olmadan yapan bir insanım. Beni geç. Ben eğleniyorum. Bana öyle yorum geldikçe ben daha çok besleniyorum. Beni bilen arkadaşlarım çok iyi bilir. <laughs> Bu beni daha çok motive ediyor aslında ama yani devamlı insanların yaptıkları şeye aa bok gibi olmuş, aa öyle mi, en çok sen biliyorsun, ha ya bir s**kim biliyorsun konuşuyorsun. Bak bu tavırla konuşursan olmaz. Yani enerjini bunu harcamamalısın. Bak ciddi söylüyorum. Git başka bir şeye sar abi. Git müzik öğren. Bir enstrüman çalmayı öğren. İşte ne bileyim bir setup öğren. D J kursuna git, bir şey yap. O, o olmadıysa git bir spor yap. Git vücut çalış. Onun dışında basketbol oyna. Futbol oyna. Arkadaşlar edin. Çevre edin. Git gez yani, bir şey yap. Fotoğraf çek. Anladın mı? Yani enerjini buralara harca. Belki bir şey olur. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Git tenis oyna. Ne bileyim yani. beş yüz tane spor dalı var kardeşim. <laughs> Ya voleybol oyna, handbol oyna. Bunların hepsini ben oynadım, yaptım, yapıyorum. Basket hala oynuyorum, futbol hala oynuyorum. Futbol eskisi kadar oynamıyorum da. Basketbol oynuyorum yani. Hala bizim eski mahalleden abilerimiz var. Arada toplanır topumuzu oynarız. <laughs> E gerçekten hayat böyle bir şey değil. O ekrandan o kafayı kaldır kanka. Yani illa bir maliyet de harcamana da gerek yok spor yapman için, anladın mı?
İşte halı sahaya gidemiyorum, param yok, tamam. Verme abi, saati yüz lira mı? Kaç para şu anda bilmiyorum. Basket oyna. Voleybol oyna. İncir altında sahalar var İzmir'de. <laughs> Ya enerjinizi başka yerlere harcayın. Başka yerlerde de değerlendirin. Belki bilmediğiniz bir yetenek, yetenek ortaya çıkar. Anladınız mı? Bence öyle yapın. Bu benim fikrim. Yap yapma ayrı hikaye. Bana Instagram'da salla. Bak daha çok motive oluyorum. <laughs> Yani reklamın iyisi kötüsü. Ha ben reklam yapma peşinde değilim de. Yani ya, yapacaksak da en iyisini yapalım bu arada. Onunla da hemfikir olalım. Bak mesela bir yorum geldi aklıma. YouTube'a yazmış geçen gün. Bak YouTube'da da çıkıyor çok nadir böyle insan. Ya abi işte konuşurken el kol yapma. Zaten sesini duyuyoruz biz. Ya oğlum böyle bir mantık mı var? Böyle bir mantık mı var? Ben ya konuşuyorum böyle hareket, el hareketleriyle benim kendimi ifade etmem lazım. Ben bu şekildeyim. Ben buyum. Devamlı böyle duramam ki. <laughs> Abi onu öyle yapma, abi bunu böyle yapma. Ya ne yapayım baba? Ya ne yapayım yani? Ya siz bana bir liste yapın. Tamam mı? Abi şu şu içerikleri çek. Abi elini öyle yapma. Abi kolunu böyle yapma. Abi niye gaza basmıyorsun? Falan filan. E ben onları yapayım o zaman, anladın mı? <laughs> Yani garipsiniz ya. Garip yani. Bana mı garip geliyor abi? İnsanların ya şöyle bir şey var birader. Biz insanların hayatına müdahale edemeyiz. Sadece insanca ve düzgünce tavsiyeler verebiliriz. O kadar. Bence siz de bu bu şekilde yapın. O kadar da müdahale etmeyin insanlara. Eleştirin. Düzgün eleştirin. Ya s- şimdi ticaretin ya. Ya. Tabii ki eleştireceksiniz. Ama günün sonunda kanka ben sana şöyle söyleyeyim. Yaptığım işten o kadar ben memnunum ki, o kadar içime siniyor ki şu motovlogda yaptığım şu iş. Yani Instagram'a yüklemişim, yüklememişim, oradan takipçi gelmiş, gelmemiş. Çok mühim değil yani. Bana kötü yorum yapmış. Ya aslında daha iyi oluyor. Bak içerik oluyor bize. Bunları konuşuyoruz. <laughs> Bazen de konuşmamız lazım insanlara. Gerçekten bazen ağzının payını vermemiz gerekiyor. Ya o kadar da değil yani. Beni bir tane adam takipten çıkacak diye de yani ben düşüncelerimi söyleyemeyeceksem bu işi niye yapıyorum kardeşim? Niye yapıyorum yani? Ya ödünüz bokunuza karışıyor bir şey olacak diye. Oğlum en fazla linç yersin. En fazla linç yersin. Ne, neyden korkuyorsun bu kadar? Derdin ne? Çekincen ne yani? Çekincen ne?
Bir tane takipçi gitti. Gitsin abi, ne yapayım şimdi yani? Yalvaracağız mı adamın arkasından? İsteyen takip ediyor, İsteyen takip etmiyor. Yani millete takip et diye yalvarmıyorum ki ben. İçerik köpekliği yok bende. Bak bir de o var. Bir de oraya gelelim şimdi. Bak oradan da çakacağım bir iki tane. Şimdi arkadaşlar <laughs> ya var ya, bir yandan aslında kötü oldu bu işler ama bir yandan da yani gerçek bu, realite bu. Yapacak bir şey yok. Bu işler çok kolaylaştı, tamam mı? Yani bugün on bin liram varsa belki daha da düşük bir meblağ. Bir tane orta halli bir kamera, ikinci elde olabilir. Bir tane mikrofon alıp hayatına devam edebiliyorsun. Şimdi zaten ablalardan hiç bahsetmeyeceğim. Bak ablalar ayrı bir sinema zaten. Bak onlar apayrı bir kafa. Onlara yapacak hiçbir şey yok. Şimdi şöyle bir hikaye var. Adam yolunda normal gidiyor. Bak tehlikenin T'si yok, tamam mı? Aralarında belki iki yüz metre yol var. Ya abartıyorum, hadi yüz metre diyeyim. Adam sinyalsiz dönmüş kardeşim, tamam mı? Sinyalsiz dönüş yapıyor. Oo, sen niye sinyalsiz döndün de bilmem ne de. Oğlum sakin ol. Yani senin canın tehlikeye girmedi ki, bir şey olmadı ki. Ya sen de konunun alakası yok. Ama ne yapacak onu? Akşam gidecek, Instagram'a atacak. Hatta akşamı da beklemeyebilir. Onu Instagram'a atacak. Ondan sonra gelsin Instagram'dan takipçiler. Anladın mı? Hani bir yandan güvenlik için iyi. Gerçekten içerik üretmek isteyen insanlar için güzel rakamlar bu. on bin liralar vesaireler. Yani ikinci el bir kamerayla bu işler çözülüyor rahat şekilde. Ama hani böyle şov kovalayan tipler için, içerik köpeği olanlar için diyeyim ben. Onlar alınsınlar artık üstlerine, kim alınıyorsa çok da umurumda değil. E, yani içerik köpeği olmayın kardeşim, tamam mı? Yani oradan üç tane beş tane takipçi gelecek diye canınızı tehlikeye atmanın anlamı yok. Gidip adamın aynısını sen kıramazsın yani. Öyle bir şey yok yani. Ben, ben de araba sürüyorum. Gel benim aynamızı kırsın bakalım bir tanesi. Ne oluyor? Kolay mı ya o işler öyle milletin arabasına zarar vermek bilerek isteyerek? Kazadır kanka, hatadır, olacak bunlar. Oluyor. Bizim çok dikkatli olmamız lazım. E işte ben ölsem ne olacak? Bak ya orası öyle zaten. Kimse ölmesin birader, derdimiz o değil. Ama sen adamın arabasına da bile isteye de gidip aynasını kıramazsın ya. Sana o hakkı vermiyor kimse yani. O hakkı vermiyor. Bunu kabul et. Ya bu benim kendi düşüncem. Şimdi bilir kişi gibi konuşmuyorum ben. Şimdi bunun altına gelip yorumlarda vıdı vıdı yapan olacaktır illaki. Yapar, önemli değil. Millet konuşur birader. Millet konuşacak ki biz devam edelim hayatımıza yani. Onlar konuşmaya devam etsin. <laughs> Oğlum bu da <laughs> siyasi parti gibi oldu. Hakikaten de biraz öyle yani baktığında. Şimdi bir de şöyle bir şey izledim bugün. Bu hatırlıyorsunuz Çinli motorlarla alakalı İşte bir ara bir Çinli motor yeni motor çıkarıyor. Yeni bir motor modeli çıkarıyor. Dört silahşör var. Onlardan bahsetmiştim videolarımın birinde. Bu dört silahşörlerden bir tanesi. <laughs> Video çekmiş, önüme düştü. Şimdi tabii ki biz bu işin içinde olduğumuz için, yani ben motovlog falan da izliyorum kendi hayatımda. İşlerini beğendiğim insanlar var. Sevdiğim insanlar var. Onları izliyorum tabii ki. Yani az takipçili ya da çok takipçili çok önemli değil. Bir tane video çekmiş. Diyor ki işte mot-, eski motovlog muhabbet, eski videoların tadı yok. Yani eskiden daha iyiydi bu işler demeye getiriyor en son videosunda. Ya kanka güzel tamam da siz bu hale getirmediniz mi bu işleri? Siz bu hale getirdiniz. Sizin büyük emeğiniz yok mu bu işte? Yani hem aslında şöyle bir şey, hem e, motovlog yapmaya, yapmak isteyen insanlara güzel bir yol açtınız. Bu işlerin ilk başlarında. Orada hakkınızı kimse yiyemez. Ama bu motovlog işinin boka sarmasının da bir numaralı aktörü sizsiniz. Ya bir de utanmadan izleyicileri suçluyorsunuz. İşte biraz suçlu benim, biraz suçlu izleyiciler falan. Ne münasebet birader. Ya ne münasebet yani. İzleyici niye suçlu oluyor baba? Sen sana gelen bütün sponsorlara gel gel dedikten sonra niye izleyici niye suçlu? İşte Intercomcu geldi, sponsor aldın. Çin motor, Çinli motor geldi, sponsor aldın. Adını sanını bilmediğim bilmem ne korumalı pantolon firması geldi. Atıyorum bak şu an tamamen. Sponsor aldın. İşte disk kilitçisi geldi, sponsor aldın. Ne olduğu belli değil. Sen bize niye kızıyorsun onu anlayamadım yani. <laughs> İzleyicilere niye kızdın abi? İzleyicinin ne alakası var? Sen çektin, millet de onu izledi, seni seven insanlar. Geç artık. Ya sen videoyu sen çektin. Sen yayınladın. Sen sponsorluk aldın. Bunun sorumlusu niye ben oldum? <laughs> Ya hakikaten abi insanları suçlamak çok basit ya. Ya gerçekten bak buna gerek yok. Sen çıkacaksın, tamam mı? Bak benden sana bir tavsiye. Sen bende yaş, yaşça da büyüksün benden. Tamam mı? Benden sana bir tavsiye. Kardeş tavsiyesi. Herkes vermez bu tavsiyeyi. Sen çıkacaksın. Madem böyle bir bu durumdan memnun değilsin, diyeceksin ki evet kardeşim, biz bu ülkede motovlog işini yapan üç beş kişiyiz ilk yapanlardan, tamam. Bunun kaymağını da yedik, doğrudur. Ama bu işin bu hale gelmesinde bir numaralı sorumlu biziz diyeceksin. Herkes rahat edecek. İzleyicinin ne sorunu var ya? İzleyicinin derdi ne?
İzleyiciyi niye suçluyorsun sen? Biraz oymuş, biraz izleyiciymiş. Yapma be. <laughs> Kanka, <laughs> bu o işler öyle değil. Ya ne yaptı izleyici sana zorla sponsor mu yolladı? Şey mi dedi? Abi sponsorlu içerik olsun, çok seviyoruz mu dedi? Ne dedi yani? <laughs> İzleyiciyi niye suçluyorsun ya? Ya abi, beyniniz yerinizde mi sizin ya? Sen o izleyici sayesinde geldi sana o sponsorlar zaten. Anladın mı ne demek istediğimi? O kadar takipçin olduğu için o sponsorlar sana geldi. O sponsorları kabul edip etmemek senin elinde. Bir de ekonomiden dem vuruyor. İşte ekonomi öyle, ekonomi böyle. Kanka bir tek sana ekonomi öyle değil ki. Herkes öyle. Bak ben devam ediyorum hayatıma işte, çok da önemli değil yani. Herkesin işi var, gücü var. Senin de vardı. Ya motovlog yapmadan önce senin de işin vardı. Yok muydu yani? Ya bilmiyorum abi. Oğlum buradan mı çıkıyorduk ya? Unutmuşum ben buraları birader. Yani enteresan. Bana çok garip geldi. Açıkçası yani insanları suçlamak kolay abi. Çok kolay yani. İzleyici niye sıkıntılı olsun ya? İzleyici niye suçlu olsun yani? Mantıksız. <laughs> Ama hoşuma gitti video. Gerçekten hoşuma gitti çünkü bir şeylerin farkında ol- olması sevindirici birader. Hakikaten yani şu motor işlerinin, motosiklet tanıtım işlerinin boku çıktı. Yani gerçekten artık birilerinin buna dur demesi gerekiyor. Yani bence hani artık bir kurum mu dersiniz, birisinin eli mi dersiniz veya bunlar otursun. Yani bir federasyon var mı onu da bilmiyorum. İlla ki vardır. Çıksın bu işlere bir dur desin abi. Yani motosiklet tanıtımları sıkıntılı yani. Motosiklet tanıtımları çok sıkıntılı. İnsanları yanlış yönlendirme gırla yani şu anda. Neyse ya, yani konuşuyorsun konuşuyorsun boşa konuşuyorsun. Sende de oluyor mu o his bazen? Anlatıyorsun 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 anlatıyorsun. Konunun finalinde şuna geliyor. Ya kime neyi anlatıyoruz ya? Ya bunu çok yaşıyorum ben. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani Türkiye böyle, şunun kör noktasından çıkalım da bu gitsin. Şimdi döner möner bu. Oy oy. İzmir'de havalar da artık yetmiş beş seksen dereceyi buldu. Yani artık gebereceğiz sıcaktan yani.
Geçtiğimiz haftalarda bir Çanakkale'ye gittik. Önümüze yeni bir motor aldık. Harley Davidson Electra Glide. Yani tekrardan video çekmedim. Çünkü biliyorsunuz on sekiz Mart için gitmiştim bu sene. Ya aynı yoldan gittik, aynı yoldan geldik. Hani tekrardan video çekmeyi gerek duymadım. O yüzden şimdi yani gittik geldik diye bir haber verilmedi bize de ya. Bilginiz olsun yani. Motosiklete biniyoruz da birader, hakikaten herkes mutsuz olduğu için ülkede yani bir şeyi yapacaksın ama seksen tane yerden motivasyon bekliyorsun gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani bir noktada da artık kalkıp harekete geçmek gerekiyor. Çok da küçümsememek lazım. Kolay, basit işler değil. Basit olsa herkes yapardı. Zaten herkes Instagram'a sardı. Az önce de bahsettiğim gibi. Instagram'a video atsın hemen hop akşama elli bin takipçi gelsin. Pardon, çok abarttım ya. elli bin gelmez de. Yani gene bir üç yüz dört yüz bin oynatılsa video bir bin, bin beş yüz takipçi gelir diye düşünüyorum. Buradan da hani aklınızda olsun. O kadar gelir yani. bin bin beş yüz takipçi, hadi iki bin gelsin. Onun için de canımı tehlikeye atacak veya işte motosikletimle şov yapacak kadar, yanlayacak kadar, önünü kaldıracak kadar aklımı ekmekle peynirle yemedim yani. Vay be. Uzun zaman olmuştu buraya gelmeyeli. Evet arkadaşlar, konular böyleydi. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.